Ya abla, sana müjdeli bir haberim var. Bundan sonra ben de haftada bir gün izin yapabilirim. Noyan Bey söyledi.
Gerçekten mi? Ay desene haftada bir günde olsa bir araya gelebileceğiz artık. Sinan'la nasılsınız? Yalnız bırakmıyor değil mi seni?
Abla, Sinan
Ne olmuş kız Sinan'a? Anlat bakayım.
ya dün hep yanımdaydı. Hiç beni yalnız bırakmadı. Bilmiyorum, biraz tuhaf gelebilir ama Noyan Bey karşısına alabilecek kadar bana değer veriyor.
Ben zaten sana nasıl baktığını anlamıştım. Ne yaptı? Hislerini açtı mı? Söyledi mi sana hislerini?
Dünya, ben seninle kalbimle tanıştım. Günahlarımdan arındım. Bu bana yeter. Yokluğunda var olmaya, hayalinle yaşamaya hazırım ben. Ben seni seviyorum Dünya.
Evet, seni seviyorum dedi.
Sen peki?
Dünya, ben buradayım canım. Ben buradayım. Hepsi geçecek.
<laughs> Ben de seni seviyorum. Ya ben de tabii onu sevdiğimi söyledim.